Yani güzel geçti. Zaten Şanlıurfa biraz nüfusu az bir şehir olduğu için daha böyle şey e, sakin ve sükuneti yakalayabildim orada. Gayet güzel ve keyifliydi. Onun bayramdan bir hafta önce gittim. Her şey çok güzeldi. Şimdi tekrar yoğun şehre geldik bakalım.
Mesai mi var efendim?
Efendim, evet evet yarın mesai var.
Efendim bugün de e, tatilin son günü, bir havalimanlarında, otogarlarda da bir yoğunluk söz konusu. Bilet bulabildiniz mi veya uçak, havalimanı kalabalık mıydı?
Ben e, kırk gün öncesinden dönüş biletimi aldım. Yani daha gelmeme kırk gün varken dönüş biletimi aldım ben. O da son biletler falan vardı. Yani ciddi bir yoğunluk vardı. Otobüsler biraz daha az yoğundu uçağa göre ama.
Uçak dolu muydu peki?
İsmim Barış, soy ismim Aslan. Ee, burada çalışıyorum. Bayram tatiline gittim bir haftalığına memleketim Mardin'e. Oradan dönüş yaptım şimdi. Ee, tabii malum tatil bitiyor. Yarın işbaşı yapılacak. Ben de o yüzden bugün dönüşümü kestim geldim.
Tatilin bugün son günü. E, havalimanlarında, uçaklarda yoğunluk söz konusu.
Evet.
Siz de bunu gözlemleyebildiniz mi? Uçak nasıldı? Havalimanı yoğun muydu?
Abi çok yoğundu. Aşırı derece yoğundu. İnsanlar tıklım tıklım. Geziyorlar yani buradan bile yani uçak bile sıra bekledi diyebilirim yani size. O derece yani. Bayağı yoğundu.
Ha, ben bayramdan bir hafta önce falan gittim. Hani yoğunluktan kaçmak için. Şimdi de bayramdan bir gün önce, bir gün kala döndüm.
Eyvallah, sağ olun. Kapı söyler misin? Aha, havalimanı.
Şöyle sol tarafa geçebilirsin. Bir saniye.